Merhabalar, sizlere bu videoda farklı bir analiz anlatacağım. Analiz sorumuz kısaca şu: altın mı yoksa dolar mı? Bu soru için şöyle bir örnek ele alacağız. iki bin yirmi üç yılında yüz bin Türk lirasına altın olarak yatırım yapsaydık bize getirisi ne kadar olmuş olurdu? Ya da dolar olarak yapsaydık ne kadar olacaktı? Aralarında çok fazla fark mevcut mu? Hangisine yatır, yatırdığımızda daha fazla kazanmış olurduk? Altın ve dolar birbirine bağlı mı yoksa ayrı mı? Bu gibi soruların geçmişe yönelik analizlerine cevaplar arayacağız. Elbette bu video bir analiz videosu olacak fakat bir yatırım tavsiyesi olmadığını bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Analizimiz geçmişe yönelik bir karşılaştırma. Elbette geçmiş sizlere bir sonraki yatırımınız için bir çıkarım sağlamış olur. Fakat tamamen geçmişe yönelik analizlerle de yeni kararlar almak doğru bir yaklaşım olmayabilir. Altın ve dolar yabancı para biriminden yatırım araçlarıdır. Altın fiyatları uluslararası piyasalarda ons değeri olarak belirlenir. Boş bir sayfada bu bilgiyi değerlendirelim. Altın ons değeri diyorum. Diğer hücreye gelince bir ons altın fiyatı bugün iki bin yirmi dolar diyelim. Videodan önce bu bilgileri aldığımız için bu şekilde yazıyorum. Şimdi hücrenin para birimini dolar olarak güncelliyorum. Alt satıra gelelim ve anlık dolar başlığını yazalım. Anlık dolar T L kuruna bakacak olursak yaklaşık otuz T L. Para birimini güncelliyorum. T L olarak ayarlıyorum. Bu bilgilerle altın değerini hesaplamak için alt satıra gelelim. Altın değeri diyelim. iki bin yirmi dolar ile otuz T L'yi çarpalım. Bölü dedikten sonra otuz bir virgül on yazıyorum. otuz bir virgül on grama bölmüş oluyoruz. Çünkü yaklaşık olarak bir ons altının karşılığı otuz bir virgül on gram altın olarak belirlenmiştir. Şimdi enter diyelim. Böylelikle bir gram altının T L cinsinden değerini hesaplamış oluyoruz. Yaklaşık olarak bir gram altın bin dokuz yüz kırk sekiz T L olarak hesaplanmış oldu. Demek ki bu durumda uluslararası piyasalarda ons değeri yükselirse, eğer kur aynı kalırsa yine altın fiyatları içeride yükselmiş olur. Yine aynı mantıkla ons değeri aynı, yani iki bin yirmide kaldı ama dolar yükselirse o zaman da yine altının fiyatı yükselmiş oluyor.
Bu yaklaşımda ikisi birbiriyle yüksek oranda ilişkili görünüyor fakat burada şu alternatifi de değerlendirmek gerekebilir. Çeşitli nedenlerle ons değeri düşerse eğer ve buna karşılık dolar kuru artarsa altının T L bazında, T L bazındaki değerinde döviz kadar artış olmayabilir. Yani dolardaki artış kadar olmayabilir. Özetle yatırım yapacak olursak bu ikisi arasındaki ilişkiyi değerlendirmek gerekebilir. Piyasalardaki bu değişimi tahmin etmek oldukça zor bir karardır. Bizim bu videodaki amacımız geçmişe yönelik bir analiz yapmak. Şimdi tablomuza gelelim. Çalışmada yıllık, üç aylık, altı aylık dönemler için aynı miktarla bir karşılaştırma yapacağız. Ayrıca iki bin yirmi iki senesiyle bu durumu da karşılaştıracağız. Tabloları ayrı ayrı sayfalarda inceleyeceğiz. Hazırsanız öncelikle bir yıllık analizimizi yapalım. Yıllık dönem sayfasında tabloda iki bin yirmi üç Ocak ayı dolar ve altın alış fiyatları ve satış fiyatları yer alıyor. Bu bilgileri çeşitli internet kaynaklarından geçmişe yönelik bilgilerden topladığımızı bir kere daha hatırlatmış olalım. Gördüğünüz gibi bu sayfada döviz kurlarının dilediğiniz tarihe göre değerlerini bulabilirsiniz. Aynı şekilde altın içinde aynı bilgileri bulabileceğinizi hatırlatalım. Şimdi tekrar tabloya geldik. Ana para tutarı başlığımız yer alıyor. Videomuzun başında yüz bin Türk lirası için karşılaştırma yapacağımızı belirtmiştik. Bu değeri önceden ekledim. Yatırım tutarı başlığımız yer alıyor. Burada hücrelerimiz henüz hesaplanmadığı için boş. Şimdi bu değerleri beraber dolduralım. Yatırım tutarı hangi yatırım aracını kullanacaksınız? Bu değerin karşılığını ifade edecek. Yani kısaca şu sorunun cevabını alacağız. yüz bin T L kaç dolar ya da kaç gram altın diyeceğiz. Şimdi ilk hücreye geliyorum ve eşittir diyorum. Ana para tutarı bölü satış tutarı dedikten sonra Enter diyorum. Diğer satırda da aynı formülü uygulayacağım için alt satıra da kopyalıyorum. İlk satırda dolar cinsi olduğu için buranın para birimini dolar olarak çevirelim. Hücrede C T R L bir kısa yolunu kullanıyorum. Para birimine gelip doları seçiyorum ve ardından Enter diyorum. Şimdi alt satırda hücre biçimlendirmeyi açıyorum. İsteğe uyarlanmış alana geliyorum. Gram altın yazıyorum. Tamam diyorum ve hücrelerimizle ilgili birimlere çevirmiş olduk. İlk bölümü özetleyecek olursak iki bin yirmi üç Ocak ayında yüz bin T L ile dolar almış olsaydık beş bin üç yüz otuz yedi dolar alabilirdik. Altın almış olsaydık ise doksan bir gram altın almış olacaktık. Şimdi sonraki başlıklarımıza göz atalım.
K ve L sütunlarında iki bin yirmi dört yani bu yılın Ocak ayına ait alış ve satış tutarları hem altın hem dolar için Türk lirası karşılığına yer verilmiş. Bu bilgileri de yine az önce gösterdiğim kaynaklardan elde ettik. Bu sayfalardan geçmişe yönelik bilgiler alabilir ve sizler de karşılaştırmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki başlığımızı inceleyelim. iki bin yirmi dört yılı güncel piyasaya göre mevcut tutarlar. Bu başlıkta son kur fiyatlarına göre kazancı hesaplayacağız. Eşittir diyorum. Yatırım tutarı çarpı iki bin yirmi dört Ocak ayı alış tutarı diyorum. Enter dedikten sonra diğer satırları da formülü uyguluyorum. Gördüğünüz gibi bu alanda şu andaki net tutarı hesaplamış olduk. Bugün bir önceki yılda yatırdığımız tutarın bize ne kadar kazandırdığını yaklaşık olarak görebiliyoruz. Bir sonraki başlıkta ise bu kazancın net tutarını hesaplayalım. Dönem soru kar tutarı başlığında hücreye geliyorum ve eşittir diyorum. Mevcut tutar eksi ana para tutarı diyorum. Enter dedikten sonra diğer satıra formülü uyguluyorum. Tabloda net tutar, net kar tutarını görüyoruz. Bu sonuçları değerlendirecek olursak eğer iki bin yirmi üç Ocak ayında yüz bin T L'lik yatırımlarımızı dolar bazında yapmış olsaydık elli sekiz bin üç yüz otuz dokuz T L getiri sağlamış olacaktık. Aynı tutarda yatırımı altın olarak yapmış olsaydık yetmiş yedi bin dört yüz altmış altı T L kar sağlamış olacaktık. Yaptığımız bu analizi değerlendirecek olursak iki bin yirmi üç yılında yatırım kararını altın olarak tercih etseydik daha fazla kar elde etmiş olacaktık. Videomuzun başında da belirttiğim gibi bu dönemi üç ay ya da altı aylık dönem olarak da hesaplayabilirsiniz. Ben daha önceden üç ay ve altı aylık dönemler içinde aynı tabloyu hazırladım. Kısaca bir göz atalım. üç aylık dönemde de aynı şekilde altın olarak yatırım tercihi yedi bin yüz doksan dört T L daha fazla bir getiri sağlamış. altı aylık döneme baktığımızda burada aynı şekilde altın tercihinin kazandırdığını görüyoruz. Bu şekilde sizler de belirlediğiniz dönemler arasını değerlendirebilirsiniz. iki bin yirmi üç yılı altın için daha değerli olduğunu gösterdi. Aynı hesaplamayı ben iki bin yirmi iki yılı içinde gerçekleştirdim. iki bin yirmi iki yılına gelelim. Burada aslında birbirine yakın oranda artışlar söz konusu. iki bin yirmi iki yılında altın ve dolar için benzer şekilde ilerleme, ilerlemiş görülüyor. Bu nedenle video içerisinde de dediğim gibi sadece geçmiş dönem analizi yapmak yatırım ka-, e, ka-, kararında baz alınmamalıdır. Değerli izleyiciler, bu detaylı analizde amacım altın ve dolar arasında yapacağınız yatırım kararlarını desteklemek ve sizlere bilgi sunmaktı. Bir kere daha hatırlatmak isterim ki kesinlikle biz yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Kişisel yatırımlarınız için profesyonel ve yetkili kurum ve kuruluşlarla çalışmanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ancak unutmayın ki her yatırım kararı kişisel risk toleransınıza, finansal hedeflerinize ve güncel piyasa koşullarına bağlı.
Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım anlattığım konu işlerinizi kolaylaştıracak nitelikte olmuştur. Video hakkında ya da daha farklı Excel konuları hakkındaki sorularınızı videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bizi desteklemek için lütfen videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.